Millet, çarşamba özel videomuza hoş geldiniz. Bugün yine Call of Duty'den devam ediyoruz. Gun Game'e başladık direkt.
Gun Game.
Biraz ani oldu.
Evet, ben bu arada Create Class'ımı <laughs> göstermek istiyorum. TKRK Mali.
Super Shot'ı göster Allah aşkına.
<laughs> Aynen süper şu an.
Super Shot dünyanın en güçlü silahı.
<laughs> Aynen.
Sizinle birlikte. Gun Game bulamıyor bu arada.
Aynen.
Çarşamba özel videoları bu arada perşembe günü çıkacak herhalde.
Aynen.
Çünkü çok koy.
Çünkü evet. <laughs> Yok oğlum ben.
No de no. No. Gun Game bulamıyor değil mi?
Oğlum niye bulamıyor lan, daha demin oynadım.
Bekleyene kadar biraz sohbet edelim. Yeni intromuz çıktı arkadaşlar bu arada.
Ay çık tekrar gir, o zaman çok fazla buluyor.
Hayır. Ya sen ne kadar akıllısın.
Bak.
Aa.
Dedim sana baba direkt oyuna girdi, gördün mü?
Aa, Dağda Bayır'da çıktı.
<laughs> Dağda bayır.
Benim bir tane arkadaşım Dağda Bayır'da...
Burası dağda bayır değil.
Bir susar mısın? Ben konuşuyorum.
Infect oynuyorum. <laughs> Infect ciddi.
Tövbe sus.
Lan.
Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım Dağda Bayır'da oyun istiyordu. Dağda Bayır'da oyna çek dedi.
Dağda bayır.
Onun için bu video. Video onun için değil, oyun pardon.
<laughs> Aynen.
Video çarşamba özel videosu.
Aynen.
İsmini söylemiyorum reklam olmasın diye.
Ho ho.
Aa, PDV PDV.
Ha, aynen. Aa, bunun dürbünü nerede?
Kanka bu dağ bayır.
Bunun dürbünü nerede? Bu ne lan?
Oha ne çabuk başladık. Lan.
Galiba sadece ikimiz varız. Yo Allah ölmüş lan.
<laughs> Ben öldürdüm ha.
<laughs> Karşıma şimdi ben diyorum ne oluyor?
<laughs> Var ya hep seni öldürüyorum ha.
Sonuncuyum senin sayende.
Şu anda buradan biri gelir şimdi. Biri gelsin hadi. Çok sessiz kaldım şu anda. Demin video çekmiştik.
Bu kim lan?
O ben değilim ha, ben o kadar kolay ölmezdim yani. Boşuna seviniyorsan boşuna sevin.
Girdim baktım solda bir adam.
Girdim baktım önüme.
Lan ne oldu öyle? Bir tane tek birli uçtum oradan.
Adam gelebilir mi artık?
Diğer.
O kimdi lan? Çok sıkıldım. Burada öyle kalmaktan. Canım sıkıldı, canım sıkıldı.
Yani.
Biri gelsin lan, gerçekten sıkıldım. Kimle konuşuyorum ki ben?
Allah. Öldüm.
Kapıyı açın, ben gideceğim, gideceğim.
<laughs>
Şimdi ölürüm.
Aynen kanka.
Ben bu garaj gibi yerden de sıkıldım. Şuradan yukarı çıkalım, şuradan gidelim. Birisi. Aa, burayı çok seviyorum. Burada bir tünel gibi bir yer olması. Bu kim lan kanka?
Vur vur.
<laughs>
<laughs>
Ya bak şuradan iniyorsun. Hop canımız ölüyoruz böyle.
Canımız ölüyor.
Aa, burada beklemek çok zevkli olur ha. Şu anda ölme ihtimalimiz de yok. Böyle mal mal arkamı boş bırakmadım hiç olmazsa. Evet, devam ediyoruz videoyla. Çünkü <laughs> niye bunu dedim bilmiyorum. Şuradan hemen kaçalım böyle adam yoksa.
Neredesin? Dur yerinde. Sonunda ya.
Dur da motorun soğusun. Oo.
O kadın.
Lan bu kim? Ölsene be.
Duramadım.
Ha ha ha. Gebertirler seni böyle. Seni burada harcarlar Hatice.
<laughs> Kim? Bu kim lan?
Harcarlar seni burada. Lan silahlarımız aynı nasıl?
Lan! <laughs> Öldüm, adam karşıma çıktı, ben de silah daha yeni almıştım. Epey oldu zaten.
Ho. İşte böyle öldürürler dostum seni. Lan lan bak onu öldürüyordun, niye arkamdan vuruyorsunuz? Bırakın öldürdüğüm adamla karşılaşayım da. Sniper'mış bu.
Oh, üçüncü. Allah belanı vermesin ya.
Lan geber pislik. Pislik hoştu.
Psikoloji.
Geber. Bir sana. O ne be? Ne yaptınız?
O ne be? <laughs>
Ne yaptı bu? Ne yaptı? Bir dakika, bir dakika.
İzle o zaman kanka.
Ne yaptı? O neydi? Bir dakika. Pompalıya bir şey mi patlattı?
Bilmiyorum. Aynen şey baril patlamış olabilir, baril.
Sen nereden biliyorsun?
Mal olabilir. Yanındaymışsın belki. Lan adam geldi arkamdan bıçakladı tam da bir.
Şu anda çok feci demoralize oldum kanka.
Demoralize. Arkadaşlar bu oyun demo değil. <laughs> Yanlış anlamayın.
Mal mısın ya sen?
<laughs> Lan!
Bunun demosu yok zaten.
Oh be. Oh.
Ne yaptın ki? Ne yaptın ki? 23 levelsin gelip.
Ha kendi elime buldum. Ben burada öldüm işte. Sen adam buradan geldi arkamdan bıçakladı. Beni takip etmiş. Lan. Hayır.
Oha kanka.
Üçüncülükten düştüm. Ne? Oğlum adam bozuk alıyor.
Şu anda bazukalı geldi. Bazukalı. <laughs> Pompalı diyecektim bir an. Ağzım şişti.
Şişti.
Lan ölsene, niye ölmedin ki? Allah seni niye öldürmüyor? Geber.
Niye kimse yok?
Sen niye... Ha öldü, oh be.
Sen niye... <laughs>
Sen niye?
Sen niye öylesin canım? <laughs> Veli Hoca taktikler gibi.
Ho, şu anda resmi videolardaki gibi oynuyorum var ya.
Birincisi şu an.
Hayır anne, hayır.
Ya niye ses söyledin şimdi?
Arkadaşlar şu anda kendimi Ali A gibi hissettim. Ali A.
Yok öyle bir daha. Ya sen bıçağı al bir.
Birinciyim bu arada. Kanka elini kolunu çek, kaşın gözünü ayrı oynuyor.
El! Niye öyle? <laughs>
Pompalı gelecek, geldi.
Bu elimdekini hep taramalı sanıyorum. <laughs> Hep öyle ölüyorum. Bak buradan Allah.
Öleceğim diye çok... Lan niye öldürdün, niye öldürdün? <laughs> Ya.
<laughs>
<laughs> Bebek gibi. Ağlama keyif.
Vallahi birinci sıradasın oğlum, sen nasıl bir insan? Lan ya!
<laughs> Ha.
<laughs> Sen miydin o? Senin var ya. Oğlum bir kere de karşıma çıkmasan Muhammed. <laughs> Çok sevineceğim.
Kanki sen çok dolaşıyorsun buralarda benim bölgemde. Sen benim bölgemde çok dolaşıyorsun ha bugünlerde.
Döverim ben seni. Lan. Ya! Bir kere de öldürmeyin beni.
Spiderman'a galiba. Bir kere de beni öldürün.
Lan ya.
<laughs> Bendim ha.
Sen var ya.
Aa N11 işte benimki. Gel gel gel. Gel gel biri gelsin.
Aa. Ha. Benim silahım değişmiş sandım.
Lan bu kim lan? Sen kimsin? Oo kanka bundan sonra şey geliyor, bıçak geliyor, aynen aynen.
Bıçak, bıçak. Çabuk birini öldür. Gel beni öldür.
Oha bıçak olduktan sonra.
<laughs> Yürü git lan.
Aynen aynen seni öldürmek isterim.
<laughs>
Oha bıçak geldi. Oo!
Ya birinci sıradasın şu an. Hadi seni öldüreyim. Kaç çok kolay ölürsün ha bıçakla. Hadi bak.
Lan. Lan öldüm ya. İki tane bıçağımız varmış. Unuttum. Kanka birine bıçaklasam şu anda ölecek.
Maç bitecek. Oğlum bıçaklama.
Oo!
Ve ben sonuncuyum.
Müthiş bir sonuç arkadaşlar. Ya aziz Allah.
<laughs> Aynen.
<laughs> Oo bak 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 bak.
<laughs> Bak birinci olur.
Şu anda hayatım dünyanın en çocuğu gibi konuşamıyorum.
<laughs>
Woohoo!
Ben sonuncu.
<laughs> Şunun fotoğrafını çekin ya. Oho! Ne dersin? Ne dersin? Hadi buna bir şey söyle.
Hiçbir şey demem.
Videoyu kaydetmiyormuş şimdi.
<laughs> Aynen öyle.
Oha oha. Get a payback in the game winning kill jam.
O ne kızın resmi var. Edge.
Get the match winning kill 5 time.
A. The A.
Maçın kazananı olarak 5 kere final jam yap diyor. Oo bu nedir baba?
Dozu şoförü.
41 olacağım ha. Kanka şu anda inanamıyorum. Kendime inanamıyorum. Prestij 3 tane prestij 1 var. Onlardan geçtim.
Ay. Ya Aziz Allah. <laughs> Değil mi Muhammed?
Birazdan namaz kılacağım mübarek. <laughs> Namaza gidiyorum.
Aynen.
Oo burayı da çok seviyorum. Dağ bayır değil ama.
Ben de eve gidiyorum.
Sandviççi kanka, sen de seversin burayı.
Sandviççi. <laughs> Ha biliyorum burayı. Infect oynuyoruz. Bundan sonra Infect oynuyor.
Hayır. Diğer çarşambaya kalsın. Kanka inanamıyorum şu anda var ya, kendime inanamıyorum.
Hayır. İnanma zaten kendine.
Abi orada ya şu anda kendime aşık oldum beyler.
En başta beni öldürmeseydin bunların hiçbir şey olmayacaktı.
<laughs> Aynen. <laughs> Sen kanka sana sarılmayı ver, elini öpeyim.
<laughs> Kendi elini öptü.
Sakin.
Hayatımda ilk defa bir maçı böyle kazandım. İlk defa bıçak geldi. Abi inanamıyorum var ya, kendimi şey gibi hissettim. Aliye.
Ali.
Aliye. Aliye. Aliye.
Ya bu nedir ya?
Kanka bak bıçakladım mı sayılıyor.
<clears throat> Biliyorum.
Bir elinde bıçak olduğu için normalde sayılmıyor.
O ne lan o şeyin yanındaki?
Buradan direkt adam gelecek ya da arkadan. Arkadan gelecek çünkü arkada daha fazla doyuyorlar. Rehber videosuna döndüm.
Yok lan ben tam köşede doğdum, o yüzden gelmez. Arkadaşlık
Hadi başla başla, sabırsızlandım zaten. Gun Game değil mi bu?
Ha. Mal tek <laughs> lan.
Haha öldü. <laughs> Aa level atladım.
Oğlum bıçakladığın hani silah değişme
Direkt bıçakladım, öldü kanka.
Lan. Bu kim lan burada pusmuş? Lan dedim aha öldüm. Lan hala sen tek değil misin?
Burada adam bekliyorum, adam gelince bıçaklıyorum kanka.
Lan sen hala tek değil misin? Lan niye?
Aa gelişmedi. Bıçak silahım gelişmedi, ben onu unuttum ya. Silahım gelişmediğini unuttum. Nasıl bir beyine sahibim ki ben?
Ya niye ölmedi? Vurdum. <laughs> Baba. Lan.
Gebersene.
O ben olabildim. Yok lan ben değilim.
Hayır kanka.
Ne başkası öldürdü. <laughs> Bir kere sevdiğim bir silah bulldog gelsin ya.
Aha ben bu TAC 12'yi çok seviyorum kanka.
Takon 2.
Lan.
Bende de o var da sen öldün.
Lan ya 3 tane adam gördüm ha aynı anda.
Kanka şu an sonuncusun. <laughs> Yok lan.
Hayır üçüncüyüm, öyle deme.
Üçüncüsün. Lan nasıl? Yeter artık.
Kanka çok öldürdüm ben.
Nasıl öldürdün oğlum? Aha.
Ne oluyor ya? Nereden öldürüyorsunuz? Kaç 3 tane?
Oğlum pusmuş herhalde. Sen birincisin ya. Hepsi konuşmuş. Bunu alalım araya.
<laughs> Aynen aynen aynen.
<laughs>
Bu adam birinci oldu.
Öl artık. Bundan nefret ettim ha. Bu ne? 2 saat.
Metar mı la bu? Bunun adı neydi?
Yok lan mal mısın? Bunun adamın dibine girmem lazım.
MSRS. Hatırladım şimdi. Ya yuvarlığa bastım ama.
Yes be, şükür Allah'a.
<laughs> Dine imana geldi.
Sen hangi ara? Lan. Beni mi öldürdün lan sen? Yok lan ben orada değildim.
Geber. Gam promosyon.
Metal mı lan bu? Tarıyor mu bu? Evet. Burun nere lan? Lan dışarı çıktı yine.
Mal. <laughs> Real mal.
Ben değilim lan.
Lan taramalıymış. <laughs> Pompalı sandım, bir tek tek atıyorum adama. Adamlar da öldürdüm ya. Buradakiler çok noob lan. Ben ilk defa bu kadar noob gördüm Ghost'ta.
<laughs> Lan. O neydi lan? Ya.
Oo, <laughs> kanka sen beni mi öldüreceksin he?
Oğlum görmedim ki zaten seni.
Zaten görmeden vururum ben. Bordo bereliyim ben. Ghost berelisi. Taliplerimi bekliyorum. <laughs> Ghost beresiyle gelen aha adam.
Bir bu sana. Bu da sana. Oo, L11 geldi. Bu da sana gelsin diyeceğim de beni niye bıçaklıyorsun pampa? Lan silahım azaldı.
Kanka birinci değilsin, üçüncüsün.
Bir kere öldüğünde silah bir kere öldüğünde silah gidiyor.
Al bende de öyle oldu.
Lan ben öldürecektim onu, kim vurdu?
Yes be, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Patlasana. Lan ben önüne bomba attım, patlamadı.
Ben seni öldürdüm, ben seni öldürdüm.
Ses! Ses!
<laughs> Öldüm. Ya bir ilk üçe giremedim Ali.
Biri bomba niye attı? Mal. <laughs> Geri üstüne bomba gitti, öldü ha patlamadan.
Ya. Sen mi öldürdün? Ya öyle taramalı sanıyorum var ya, bir kere basıyorum.
L11 değil mi lan bu? Evet. Geber. Bir de burada. Kanka hala birinciyim ben söyleyeyim.
Yes bir seni evet evet evet.
Sen miydin lan o? Ama ben sen namertlik yaptın kanka, ben seni dövmek istiyorum.
<laughs> Ne alaka?
Mal, ben birini öldürdüm, bak şimdi ben de seni öldürmeye geliyorum.
Şerefsiz.
Oha sen kimsin bacı?
Ben <laughs>
Baba yani, bacı değil. Lan düşman. Ölmüş. Evet, şimdi bugünkü dersimizde nasıl adam öldürüleceğini öğrenmiş olacağız da sen niye beni öldürüyorsun?
sakin ya.
Şu anda ikinci oldum baba.
Birinci olman gerekirken.
Lan sana ateş ettim, niye ölmedin? Üçüncü olacağım şimdi.
Kim ben? Ben mi?
Sen ne diyorsun? <laughs> Trek.
<laughs> Ya adamdan nişan almadan öldürdü beni.
Oho.
Sen miydin o?
Ha.
<laughs> Geri. Geri. Ya. Ya.
Ya salak. Bir öldüremedi beni ya. Kesin arkamdan öldürecekler ama bunu riski almaya değer.
Adam buldum. Bir şey buldum. Allah bu.
Lan bendim lan, arkamdan gelmiş herkes. Kimi öldüreceğimi şaşırdım.
Ya ben de ateş ettim adama ayağına <laughs> ölmedi.
Üçüncüyüm aa.
Aa, aa.
Üç yine temizlenmemişler.
Yeah, yine öldürdüm. Allah öldüm. El 11 var kanka.
Oo, oha son silah geliyorum kanka.
Ha, maç bitti.
Lan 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 son silah gelmiş. <laughs> Ya <laughs> son silah geliyordu. Of ya.
Sen ölmüşsün lan son.
Aynen aynen ya. Bak elimdekileri görüyorsun. İkili magnumdu. Neyse ya, olsun ya. Onlar prestij zaten, benden daha çok oynamışlar.
İkinci oldun.
Önemli olan benim demin birinci olmamdı.
Kanka infect oynuyor.
Sus.
Infect oynuyor.
Sus.
Lan.
Sus. Bir tane daha maç yapalım bitsin.
Hadi infect oynayalım. Infect oynayalım mal.
Infect ne?
Infect.
Ay şu anda başım ağrıdı var ya stresten. Birinci olma, ilk defa bu kadar birinciliği zirvede bırakmama zorunluluğunu hissettim.
<laughs> Kimsin lan sen? Değiştin sen.
Benim adım Muhammed. Seni döverim.
Mami Haş. <laughs> Benimki de M. Ali.
Başım ağrıdı.
Bu ne lan? <laughs>
Oha, don't cross the streams. Don't cross the streams sakın. Class field ne lan? Bu ne baba?
Hadi hadi.
İkinci, üçüncü, 3 maç yapacağız herhalde.
Aa, dur dur. Dur dur. Mehmet dur. Mehmet dur.
Tamam durdum pampa.
Dursana. Bir dakika, ben bir şey alacaktım. Neydi lan? <laughs> Unuttum ne alacağımı. Bu alacaktım.
Alacak bir şeyin yok.
Kaydedildi.
Senin alacak bir şeyin yok.
Niye?
Hadi.
Belki ya. Belki. Kız 10. sıradasın.
Ha? Ay sen çok şakacısın.
<laughs> Ben de birinci sıradayım.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar Muhammed Ali çok şakacıymış. Kendisinin öyle olduğunu bildirmek istiyor.
Oğlum sonuncu sıradaydım, ben de birdeydim ya. Belki benim hayalim bu.
Belki alfabetik sıra.
Benim aklım almış. <laughs> Birinci olacağım, sen de sonuncu olacağım.
Alfabetik sıra da K daha önce geliyor. <laughs>
<laughs>
O burada tam Gun Gaming. 3 map oynadık. 3'ü de tam Gun Gaming'de ha.
Yo. <laughs> Mal o laboratuvar iş Gun Game'lik değil girl.
Bu videoyu Ali'ye göndereceğim beyler. <laughs> İyi mi? O yine FD ve yine akıyoruz.
Ya niye bunun dürbünü nerede bunun?
Kanka ilk başta seni öldürmem lazım. Yoksa
Bunun dürbünü ne? Nerede? Ne? Nerede?
dürbününü boş ver sen. Dürbünsüz öldürüyorum ben bunları.
Oho, yine köşede başladık. Baba. Kesin yine başlar başlamaz öleceğim ben biliyorum.
Ben de başlar başlamaz öldüreceğim First Blood. Sessizlik.
Allah belanı vermesin.
Haram haram. Yapmayın haram. First Blood yaptılar ya.
Yaptılar mı?
Yok kanka yapmadılar, ben yalan söylüyorum. Ha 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 ha.
Kanka gülmesen olmaz mı kanka?
Olmuyor kanka. O düşman.
O benim. Gül lan buraya. Yok lan ben değilmişim.
Öldürdüm, silahım gitti ama. Değdi buna. Lan silahım gitmiş. Ha yok. Lan taramalıymış bendeki, oh be. Pompalı sanıyorum, ikide bir silahları var. Pompalıya alıştım ya.
Ya kim bu? Adımı atar atmaz Alekber gibi oldu. <laughs> Ne alakaysa.
Lan arkamdan gelme. Namert çocuk seni, namert çocuk. Çok namertsin. Aha, benim mekanıma geldikten sonra kimse beni öldüremez. Mekanıma bir de gidebilsem. Lan sen niye benim mekanıma geliyorsun?
Benim o. <laughs> Ya kimseyi öldüremedim. Sonuncuyum kesin. Yok lan değilmişim. Benden daha kötüleri de varmış.
<laughs> Benden daha kötüleri de mi var ya Rabbim? 10 kere ölen ve hiç öldüremeyen başka kimseler var mı kanka?
Yok lan. <laughs> Oğlum ben o kere ölmedim. 4 kere öldüm. Kimseyi de öldüremedim.
Lan kim bıçakladı beni?
Ben.
Benim arkamdaymış hep.
Hep. Mal o insan vursun. Allah.
Sessizlik.
Ya yine beni biri
<laughs>
Arkaya gelin lan.
Geber pislik, yarım saat bana bakacaksın, öldürseydin şu ana kadar risk almamış olurdun. Lan bak şimdi pompalı taramalı sandım. Şu anda üçüncüyüm ya, çok kötü.
Lan ya önüme çıktı, görmüyorum ben ne kadar malım.
Üçüncü olmak çok kötü.
Ben sonuncuyum kanka. Yok lan yine sonuncu değilim. Sonuncu olmamak için çabalar.
Kanka tuvalet değil yine ben de.
<laughs> Tuvalete gitsene yine.
Bro, o map değil. Ama burada da tuvalet var. Bu kim lan? <laughs>
Ya yine mi? Adamı buldum ben orada. Gel. Adam. Ya. Nerede lan ora? Nereden girmiştim lan oraya? Bir de orayı bulmak.
Neredesiniz bitch'lar? Oo oo oo, haram haram, ne yaptın?
Mal haram ne?
Mal anla, liseliler ölmez kanka.
Liseliler bilmem, ben liseli miyim?
Geber pislik! Kaçma oğlum, gel Yiğit Namert gibi dövüş de. Niye orada pusu yapıyorsun? Camper seni, camper. Camper sen.
Hala ben tekliyim ha.
<laughs> Firar etti çocuk.
<laughs> Aa burada sen mi öldün lan? O kim? <laughs> Blue Man.
Düşmanın gelmesini bekliyorum, bana ateş etti demin.
Ya yine mi? Pusuculardan nefret ediyorum. Herkes pusmuş yere.
Aynen camper onlar, kampçılar yani. Kanka ben de şu anda camperlık yapmıyor değilim yani.
Bana. O benim işte. <laughs> Beni vurma artık.
<laughs> Mal mal kayan dedim, kesin bu mal.
<laughs> Ya yeter artık. <laughs> Koşuyor sonuncuyum ha bak bildim.
Bu kim lan?
Ben. <laughs> Ben de bak kaçtım kanka. Geri geleyim mi? Geleyim bak. Bak gelme.
Gel gel, seni çok özledim. Gelme.
<laughs> Gelme ya. Belki ya.
Lan? Ne oldu?
İnternet kesin bak.
Hayır!
Evet.
Hayır!
<laughs> Dediğim oldu.
<laughs> Ya adamı öldürdüm tam da ya. Ya kapat şunu, kapat kapat.
<laughs> İpek abi. <laughs> Mal mısın oğlum? İnsan şimdi ne? Iy.
Yanlışlıkla girdim.
Yanlış değil.
Neyse ya zaten ya Muhammed, seni bir gün çok pis döveceğim ha.
Ne? <laughs> Sen?
Zaten video bitecekti de niye kapandı şu anda, bir dakika.
Ders klasıma bakacağım.
Adam sinirden bizi oyundan atmış olabilir.
Ya kim lan?
<laughs> O da kurucusu. Neyse arkadaşlar, bir çarşamba özel videomuzun sonuna geldik.
Ne?
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Böyle güzel videolar, komik videolar izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Komik mi lan bu?
Bizi takip edin Facebook'tan, YouTube'dan, Twitter'dan.
Bu ara <laughs> arkadaşlar adımı değiştirdim.
Zaten YouTube'a koyacağız bunu.
M çizgi Ali oldu.
Benimki de Mami çizgi hash. Hash.
Hepsi.
<laughs> Zaten bunu izliyorsanız adımı da görürsünüz yani. O kadar saçma.
Aynen.
Sen de yorumlar, durumlarımın altına yorum yapma.
<laughs> Niye?
Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz beğenmeme butonuna basmayınız. Lütfen. Sadece beğendiyseniz basın, beğenmediyseniz basmayın. Şaka yapıyorum.
Evet, tanıyor. Hadi bay bay.
Yorum yapmayı unutmayın.
<laughs>
<laughs> Yorum yapmanız bizim için çok değerli. Eksi artı yönlerimizi. Ya gerizekalı. İstediğiniz oyunların videolarının çekilmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aa, babam geldi. <laughs> Teşekkür ederim geldi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.